Merhaba, ben Meryem Lubeyne Bal Tan. Bugün serum serimizden biri olan kolajen serumun pilot üretimini yapacağız şimdi laboratuvarda. Pilot üretimi yaparken ben de hem sizin için bunu videoya çekelim hem de vlog tadında daha eğlenceli bir video olsun istedim. Nasıl yaptığımızı görün, içine neler kattığımızı görün, neyi neden kattığımızı görün, nasıl ürettiğimizi görün istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Üretime geçmeden önce çok kısa bir şekilde bu kolajen serumumuzun faydalarından biraz bahsetmek istiyorum. Kolajen serum için direkt olarak aslında yaşlanma karşıtı gibi bir düşünce olabilir. Çok da doğru bir düşünce olur. Şöyle ki yaşlılıkla ortaya çıkan her şeyde kolajen serum etkili olur. Lekeler olsun, kırışıklıklar olsun, sarkmalar olsun, elastikiyet kaybı vesaire. Yani bizim yaş almamızla ve yaş almamız sebebiyle cildimizdeki kolajen kaybı sebebiyle ortaya çıkan ne varsa bunları kolajen serumla tersine çevirebiliyoruz. Daha sıkı, daha dolgun, daha lekesiz, daha kırışıklıklardan arınmış bir cilt elde edebiliyoruz kolajen serumumuzla. Yani kısaca yaş almayla ortaya çıkan her şeye karşı kolajen serum diyebiliriz. Şimdi üretim kısmına geçeceğiz. Üretimimizi Kozmetik Ar-Ge Müdürümüz Melike Hanım'la birlikte yapacağız. Zaten formülasyonunu da birlikte oluşturduk bu ürünümüzün ve tüm serum serimizin. Serum serimizin diğer ürünlerini de aynı şekilde pilot üretimi yaparsak yine çekmeye çalışırız. Şimdi kolajen serumumuzun üretimine geçebiliriz. Şimdi öncelikle saf suyumuzu katıyoruz serumumuzda ve tüm serumlarımızda. Tartıyoruz gram olarak ve sonra karıştırdığımız cihazımıza alıyoruz. Bu üründe ısıtmak gerekmiyor. Sadece karıştırıyoruz. Sürekli kattığımız her şey bir yandan karışsın ve hem yüzeyde toplanmasın, hem topaklanmasın, hem daha stabil, daha düzgün bir ürün oluşsun diye burada bu şekilde çalışıyoruz. Şimdi niasinamid katacağız. Niasinamid dediğimiz B3 vitamini olarak daha çok biliyor olabilirsiniz. B3 vitaminimizden katacağız. Hem cildin bakımıyla alakalı hem de gözenek sıkılaştırmasıyla alakalı özellikle çok ciddi faydaları var. Biz üretime girmeden önce hangi ham maddeleri kullanacaksak hazırlıyoruz. Burada küçük küçük paketler halinde çünkü bu bir pilot üretim. Daha büyük bir üretim olacaksa ona göre ham maddelerimiz hazırlanıyor. Ve bizim bir formülasyonumuz oluyor. Bunu bu şekilde hazırlıyoruz ve buradan takip ederek bir eksiklik, bir yanlışlık olmasın diye her şeyi buradan takip ederek tek tek neyi kattık, neyi katmadık, neyi ne kadar ekledik diye görerek ilerliyoruz. Şimdi niasinamidden sonra kolajenimize geçiyoruz. Hidrolize kolajen. Tip 1 ve tip 3 kolajen kullanacağız burada. Çünkü cilt için etkili olanlar özellikle tip 1 ve tip 3 kolajenler. Kolajen çeşitleri tip 1'den tip 10'a kadar ilerliyor normalde ama en çok kullanılan tip 1, 2, 3 kolajenler. 2 daha çok gıda olarak kullanılıyor çünkü eklemler için, eklem ağrıları için vesaire çok faydalı ama tip 1 ile tip 3 daha çok cilt ürünlerinde çok fazla tercih ediliyor. Biz de burada tip 1, tip 3 kolajen karışımımız hazır olarak var zaten. Onu kullanıyoruz direkt ürünümüze katmak için. Tartıyoruz kullanacağımız miktar kadarını. Tartım sonrası ürünümüze onu da ekleyeceğiz.
Bir yandan sürekli karışmaya devam ediyor burada. Her eklediğimiz şey karışarak içine entegre olduğu için herhangi bir topaklanma, toplaşma, düzgün stabil olmama gibi bir durum söz konusu olmuyor. Tabii üretim yaparken her zaman bu şekilde direkt üstüne onu ekleyeyim, onu ekleyeyim, onu ekleyeyim diye gidemeyebiliriz. Bazen bazı şeyler farklı ayrı ayrı çözülüp sonradan birleşmesi gerekebilir, ısıtılması gerekebilir, farklı sıcaklıklara getirilmesi, soğutulması gerekebilir, birçok şey gerekebilir. Bu serumda sadece karıştırılması yeterli oluyor. Isıtma veya farklı bir ortamda çözüp sonra ekleme gibi bir şey söz konusu değil. Bunu da onun için direkt ekliyoruz tarttıkça sıralamasına göre. Şimdi kolajen serumumuzu kattık. Sırada hyaluronik asitimiz var. Hyaluronik asit biz bütün serumlarımıza ekledik. Normalde hyaluronik asite özel ayrı bir serumumuz daha var. Onda çok daha yüksek bir oranda ama diğer tüm serumlarımıza da yine hyaluronik asit ekledik. Bunun faydalarını tüm serumlarımızda görmek istiyoruz. Özellikle yoğun bir nemlendirme etkisi hyaluronik asitin çok fazla tercih edilmesine sebep oluyor. Aynı zamanda cildi besliyor, güzelleştiriyor. Onun için tüm serumlarımızın içinde var. Burada hyaluronik asitimiz. Bu arada super low dediğimiz çok küçük moleküllerden oluşan bir hyaluronik asitimiz var. Bunun sebebi de hem gözenekleri büyütmesin, ciltte ekstra bir hasar oluşturmasın, çizmesin, cildi bozmasın, hem de derinin en alt tabakalarına kadar çok güzel bir şekilde emilsin ve derinin en alt tabakalarına kadar etki edebilsin diye bu şekilde çok küçük moleküllü, çok ince moleküllü bir hyaluronik asit tercih ediyoruz. Hyaluronik asitimizi tartıyoruz. Hyaluronik asit burada görüyorsunuz suyla birleşince böyle içinde parça parça görünüyor. Bunlar tabii ki ürün tamamlandığında yok olacak ama şu an böyle görünmesinin sebebi suyu hapsetmesi. Ciltte de yaptığı şey bu. Suyu ciltte tutuyor ve bu sayede güzel bir nemlendiricilik sağlıyor zaten. Ciltteki nemi tutuyor, hapsediyor ve cildin kurumasını engelliyor. Bu şekilde içindeki parçacıklar da bize bunu göstermiş oluyor. Özellikle söylemek istedim. Şu an mesela çok daha yoğun bir şekilde görüyoruz bunu. Tabii bu karıştıkça ilerleyen zamanda tamamen birleşecek, ürün stabil hale gelecek ama şu an bu şekilde. Şimdi depantenol katacağız serumumuza. B5 vitamini dediğimiz. Bununla alakalı da şunu söyleyebilirim. Ciltte özellikle yine nemlendirmeye de çok fazla faydası var. Cildin onarıcı bakımı için çok etkili. Aynı zamanda ince kırışıklıkları açmak için falan da çok etkili.
Şimdi biz koruyucumuzu katacağız ürünümüze. Su giren her şeye koruyucu girmek zorundayız. Çünkü su direkt bakteri üremesi yapar ve ürünümüz fayda vereceğine zarar vermeye başlar. Su giren bütün ürünlerde koruyucu girilir. Bizim koruyucumuz şeker kamışından elde ediliyor. Doğal bir koruyucu yani. Bize çok fazla şey geliyor işte hani koruyuculu bir ürün nasıl doğal, organik bir ürün olabilir diye. Burada önemli olan koruyucunun neyden elde edildiği ve neye göre kullanıldığı. Bu şeker kamışından elde edilen oldukça doğal bir koruyucu. Dolayısıyla ürünümüzün doğallığını, organikliğini hiçbir şekilde bozmuyor. Zaten koruyucumuz Kozmos ve Ecocert sertifikalı. Zaten kullandığımız ham maddeler genel olarak Kozmos ve Ecocert sertifikalı. Oradan da teyit edebilirsiniz aslında doğallığını. Gamımızda gliserinimizi katacağız. Bunları önce karıştırıp ayrıca birbirinin içinde çözüp, yani gamı gliserinin içinde çözüp sonrasında ürünümüze ekleyeceğiz. Burada hem kıvamı hem de yine nemlendirme etkisini artırmayı hedefliyoruz bunları katarak. Koruyucumuzu katıyoruz, gliserinimizi, gamımızı katıyoruz. Skualen kalıyor ve esansımız kalıyor. Ben biraz bunlardan da bahsedeyim şimdi. Skualen zaten duymuşsunuzdur. Yine çok fazla duyulmaya başladı adı. Ciltte bıraktığı bu kadife gibi bir his oluyor serumun ardından. Serumu sürdünüz, kurudu gitti. Cildinizde serum yok olmuş gibi değil de sanki bir kadifemsi bir his kalmış gibi oluyor. İşte biz bunu skualenle sağlıyoruz. Koku olarak da çok beğenilen kokularımızdan lale kokusunu kullanmayı düşünüyoruz. Lale çiçek kokusu. Şimdi deneyeceğiz. Zaten pilot üretimin amacı biraz da o. Özellikle bölüp hangi kokularla nasıl daha güzel oluyor onu anlamaya çalışacağız. Bizim hedefimizde lale var. Lale ile gitmeyi düşünüyoruz tüm serumlarda. Ama bakalım lale olacak mı? Onu da üretimin sonunda göreceğiz. Yani bizi mutlu edecek mi? İstediğimiz güzel kokuyu sağlayacak mı? Onu da üretimin sonunda göreceğiz. Gamla gliserin katıldı. Gördüğünüz gibi bayağı bir hem kıvamı artıyor hem de işte zaten bunun etkisi de nem olarak özellikle çok fazla dönecek ürünü kullanırken. Şimdi skualen. Kokumuz hariç katmamız gereken her şeyi kattık. Şu an sadece kokumuzu belirleyeceğimiz için onu direkt katmıyoruz. Biz bunu küçük küçük parçalara böleceğiz. Onunla alakalı şimdi buradan bir örnek göstereceğim. Ve hangi kokuyu daha çok beğendiğimizi seçiyoruz. Burada kendimiz bakıyoruz. Diğer çalışanlarımızla veya diğer tanıdıklarımızla, çevremizle görüşüyoruz ve koku seçiyoruz. En son karar veriyoruz. Tüm serumlarımızın kokusu aynı olacak. Bizim yani düşüncemiz lale üzerine şu an için ama bakalım ne olacak onu da göreceğiz. O arada karışa dursun. Dün biz yine bir pilot üretim yaptık. C vitamini serum. Bu da yine bizim serumlarımızdan biriydi. Bu şekilde hazırlamıştık. Bunda iki farklı koku çalıştık. Bu lale kokuluydu. Bu da melisa kokuluydu. En çok bu iki koku üzerinde durulmuştu. Bunları çalıştık. Ve şu an baktığımızda, dünden bugüne kadar baktığımızda, kokladığımızda, işte kontrol ettiğimizde Lale kokusundayız hala. Laleyi çok beğendik. Yani C vitaminini de beğendik. Muhtemelen bunda da beğeneceğiz diye düşünüyorum. İkisinde de netleşirsek diğer kalan iki serumda da direkt lale olarak ilerleriz. Şöyle çok fazla aldım tabii, az koyayım elime. Serumlar bu şekilde şöyle çok kolay bir şekilde dağılıyor ve hemen emiliyor, gidiyor. Şu an çok fazla koydum bir el için ama sorun değil. C vitamini sonuçta. Böyle. Serumun üzerine ekstra başka kremler sürülebilir, nemlendiriciler sürülebilir, istenilen her şey sürülebilir. Yani burada cildimizi temizledikten sonra direkt serumu uygulayıp arada bir geçiş gibi düşünüp cildimizin bakımını güzelce bu serumla yapıp ardından nemlendirmek istiyorsak nemlendirebiliriz, güneş kremi istiyorsak güneş kremi sürebiliriz, başka bir şey istiyorsak onu sürebiliriz. Yani serumu sürdük diye ciltte bir ağırlık veya başka bir ürün süremem, başka bir şey kullanamam gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bu da bence serumlar için çok güzel ve tercih edilmesini sağlayan bir şey. Şimdi ürünümüz hazır. Bu zaten dediğim gibi kokular için ayrılacak vesaire. Onun işlemleri devam ederken ben yapılmış olan ürünü burada göstermek istiyorum. Şu şekilde. Şöyle. Çok güzel kadife gibi bir etki bırakıyor. Gerçekten bu sıralar favorim bu arada. Biz bunun argesini yaptığımızdan beri ben bunu kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Ambalajı bu şekilde olacak. Bir de dışında güzel bir asansörlü kutusu olacak. O şekilde size gönderilecek. Bütün serumlarımız 4 çeşit kolajen serum, hyaluronik asit serum, C vitamini serum ve Snow White dediğimiz beyazlatıcı leke giderici serum. Bu şekilde bu dördünü çok yakında çıkarmış oluruz. Çalışmalarımız devam ediyor.